Koronavirüs salgını nedeniyle vatandaşlara dikkatli olmaları yönünde çağrılar yapılırken, Çorum'da kurulan bir semt pazarındaki kalabalık dikkat çekti. Sosyal mesafe kurallarının da çiğnendiği pazarda alışverişe gelenlerin pek çoğunun sebzeleri elleyerek seçtiği görüldü. Maske takmak istemeyen bir vatandaşın pişkinliği ise bu kadarına da pes dedirtti.
Niye maskesiz geziyor?
Maskem cebimde ya. Maske nerede koydun ya?
Sen virüse karşı savaş atmışsın.
Yok ya.
Ben virüsten kuvvetliyim diyorsun sen şimdi.
Ya takılsan yapacağım da ana ver maske.
E, senin evde çoluğun çocuğun yok mu?
Yok. Yok yok. Ya bırak bırak ya bırak. Yoruldum, bırak bırak. Ya daha hala dedim ya.
Demek ki kendi sağlığını düşünmüyor.
Bırak bırak hala dedim. Sağlık onun değil. Ne yapacağım be? Sana zarar veriyor. At geçsin ya.
Niye atıyorsun amca? Niye atıyorsun?
Kendini düşünmüyorsan çevrendeki insanları
Kötü şey ne yapacağım?
Hayır, maske takman gerekmiyor mu senin?
düşüneceksin abi.
Takıyorum da görürüm. Ben, ben öyle şey, şey çekemiyorum.
Ama çekemiyorum değil. Maske takmak zorundasın. Onca insanın içine giriyorsun.
Ya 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 şunu.
Tak tak. Kalabalıktan çıkıyorsun abicim, kalabalıktan.
Hem kendi sağlığını düşüneceksin hem de çevrendeki insanların sağlığını düşüneceksin abi. Senin sağlığını tehlikeye atmayacaksın.
Millet beni düşün. Millet beni düşünmüyor ki.
Sen hapşırsan ne olacak?
He?
Hapşırsan ne olacak?
Ben günlük yutuyorum.
Karşındakine virüs bulaştıracaksın.
Günlük hap yutuyorum daha bakarsan.
Karşındakine virüs bulaştıracaksın.
Pazar kalabalık da abi. Bunun nedeni salı pazarının kapanması. Salı çarşamba kapandı o yüzden. Ama e, önlem alındı mı gerekli önlemleri alıyoruz. Mesela maske çok şükür takıyoruz. Gerektiği kadar mesafe uyguluyoruz. Hani önlemleri, etkileri elimize gelene kadar alıyoruz yani, sıkıntı yok.
Hı, kalabalık.
Kalabalık yani tabii tabii biraz daha zabıta olsun, polis olsun biraz daha dikkat ediyor zaten. Sıkıntı yok Allah'a şükür. Ama ne kadar önüne geçebilir? Yani bu, bu, bu şekilde gayet şu anda iyi. Bu salı pazarına kapanmasına dair yine de yani yoğunluk yok o kadar.
Allah korusun herkesi koronadan da. <laughs> Ne diyelim, başımızın belası. Allah kolaylık versin. Millete zeval vermesin. Devletimize zeval vermesin.
Koronadan dolayısıyla insanlar birbirine bir tuhaf bakıyor. Herkes birbirinden şüpheli bakıyor. Ne olacak bu halimiz bilmiyorum. İnşallah Allah yüzümüze bakar da bir ortalık normale geçer. Ha böyle dura dura bunaldık artık yani.
Ya pazar kalabalık olmadığından dolayı vatandaş buraya hücum ediyor. İster istemez olacak.
Salı pazarı kapalı olduğu için buraya geldiler.
Evet. Mecbur geliyor. Kaç tane müşterimiz ora olmadığı için buraya geldiğini diyenler oluyor. Mecbur yani vatandaş. Almayınca olmuyor. Yemezsen olmuyor. Biz satmayınca olmuyor. Mecbur bu kayığı yürütecek bu şekilde. Kurallara gerektiği kadar millet, vatandaş uymaya çalışıyor yani. Bundan fazlası da olmaz yani. Daha fazla uyuyayım dersen evinden çıkmayacaksın. Onu da çıkınca bazı şeyleri Göz ardı oluyor yani. Olmadan da olmuyor. Şimdi oluyor desek yalan söyleriz.
Virüse karşı etkilici derde deva ballar bunlar. Organik çiçek balı hakiki.
Koronaya iyi geliyor mu bunlar?
Koronaya iyi geliyor. Yüzde yüz etkili. Sabahları yiyeceksin aç karnına. Bir de tereyağı oldu mu yanına ooo.